2025 yılı yaz ayları son dönemlerde yaşanan en yoğun kuraklığın olduğu dönemlerden biri. Artan sıcaklıklar ve azalan yağış miktarları kuraklığı ve su kaynaklarını inanılmaz derecede düşürmektedir. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün yayınladığı yayına göre Temmuz ayı, 2025 Temmuz ayı bir önceki döneme göre ülke genelinde %21 yağış azalmasına neden oldu. Tabii bu Akdeniz bölgesinde %76'ya varmaktadır.
Baktığımız zaman Adana'da Seyhan Baraj Gölü doluluk oranı %44 gözükse de bunun aktif kullanılabilir doluluk oranı %16 seviyesindedir maalesef. Kuraklığın getirdiği temel problemlerden en önemlilerinden biri zirai olarak zirai üretim, diğeri orman yangınlarının artması, diğeri de insani kaynaklı suya ulaşımının azalmasıdır. Baktığımız zaman insani olarak suya kullanımı ülke genelinde bugün Bodrum, Çeşme, İzmir gibi düzenli su kesintilerini yaşamaktayız. Hatay iline baktığımız zaman Hatay Belediyesi'nin yaptığı açıklamaya göre 50 günlük suyumuzun kaldığı, yine Türkiye'nin birçok ilinde, birçok bölgesinde su kesintilerinin düzenli hale geldiği ve bunun da devam edeceği, yağışların artmamasıyla birlikte doğal olarak kötü sonuçları bizi beklemektedir. Sonbahar ayları yaklaştığında yağışların artmaması Adana için de problemli senaryoların başlamasına neden olabilecektir. Umudumuz sonbaharda bu yağışların artması.